Arıyorum şu an. Çalıyor. Çalıyor lan. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğitel. Bu videoda gerçekten çok garip bir şey inceleyeceğiz ve bu videoyu sonuna kadar izleyen çıkmadı daha. Yani daha doğrusu çıkmayacak diye düşünüyorum. Bakalım siz bu videoyu sonuna kadar izleyebilecek misiniz? Şahsen ben sizin yerinizde olsam ben izleyemezdim. Bugün şeytanın oğlu olduğu iddia edilen Benjamin Bennett adlı bir YouTube kanalını izleyeceğiz. Bir insan evladını inceleyeceğiz. Bu insan evladı bir YouTuber ve şeytanın oğlu diye iddia ediliyor. Bakalım şeytanın oğlu mu değil mi? Beraber karar verelim arkadaşlar. Ve bu videoda onu arayacağım. Deep Web'de bunun da numarası var. Deep Web'de çoğu ünlünün ve böyle şeytani insanların numaraları var arkadaşlar. Benden daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da canlı yayınlar yapıyorum. Beni sakın takip etmeyi unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk olaraktan Nigma'nın, yani şu arkadaşın Şeytanın oğlu Benjamin Bennett ifşa adlı videosunu izleyelim biraz. Bakalım neler şey yapıyor.
Benjamin Bennett. İlk videosunu 28 Temmuz 2014'te atan Benjamin, videosunda yaklaşık 4 saat boyunca oturuyor ve gülüyor.
Gördüğünüz üzere 4 saat aynı şeyleri yapıyor.
Şu ana kadar 268 video paylaşan Benjamin, 4 saat yaptığı 268 yayınla fakat meditasyonla tam anlamıyla profesyonel bir şekilde ilgilenmiyor.
Bir sürü videosu varmış arkadaşlar. İlerletelim biraz.
Bir röportajında birçok e-posta alıyorum. Bunların çoğu meditasyonla dakika boyunca sürüyor.
Bakın bakın.
Sırada şekilde oturup gülümsüyor.
Burayı iyi izleyin.
Fakat gülerek kameraya baktığı sırada bir anda ağlamaya başlıyor.
Gördünüz mü? Ağlamaya başlıyor.
Ve yaklaşık 2 dakika boyunca sürüyor bu.
Ben bu adamı anlamış değilim.
Buradaki olay akıllara, acaba birisi zorla mı yaptırıyor tüm bunları?
Bence birisi zorla yaptırıyor.
Birileri onu tehdit mi ediyor gibi sorular geliyor.
Bence birisi bunu tehdit ediyor.
Böyle bir şey için tehdit etmeleri ya da zorlamaları bile saçma gelirken, ağlama sebebinin ailevi olaylardan da olabileceğini düşünüyorum.
Gördüğünüz üzere şimdi devam ettirelim bakalım.
Ya da kim bilir, kendi kendine ben burada ne yapıyorum, ruh hastası gibi, hayatım bundan mı ibaret şeklinde sorup duygulanmış da olabilir.
Olabilir.
Şimdiki korkunç görüntü olayın boyutlarını tamamen değiştiriyor. Yine aynı videonun devamında video saati 3:29:55.
Ne oluyor?
Bir şeyi fark ettiniz mi? Videoyu tekrar izleyelim.
Neyi? Neyi fark ettik mi? İzleyelim. O ne lan?
Benjamin'in
Yemin ederim çok korktum şu anda. Harbiden çok korktum. Bu ne lan? Bu arada evde tekim. Harbi şu an çok tırsıyorum.
gözlerine baktığımızda korkunç bir şekilde değiştiklerini görüyoruz.
Bakalım gözlerine.
Böyle bir şey olamaz. Gözlere bak.
Videonun herhangi bir yerinde hiçbir şekilde bozulma olmazken sadece gözlerindeki bu bozukluk sizce tesadüf mü? Akıllara içine şeytan mı girdi dedirtecek kadar korkunç olan ve birçok yorumda bundan bahsedilirken bu göz değişikliğinin sebebi
Bu ne oğlum, bu ne? Bu ne? Ben bu adamı aramaya bile korktum şimdi lan. Poppy'de korkmadım, bunda korktum. Poppy videosunu da izlemediyseniz şurada bir yere koyuyorum. Oradan Poppy'yi aradığım videoyu da görebilirsiniz.
ve hemen dakikalar önce ağlaması 257. videoyu diğer tüm videolardan ayırıyor.
257. videoyu diğer tüm videolardan ayırıyormuş bu video. Bu video çok kanalın en çok korkunç videosuymuş arkadaşlar.
Normal videolarında bile gözlerindeki ilginç bakışlar oldukça ürkütücü. Şimdi iki tane gerçekten ilginç detay daha göstereceğim. Başka bir videosunda zaman ilerlerken arkasındaki kapı açılıyor ve açan kişi merhaba diye sesleniyor.
Oha! Gördünüz mü arkayı bakın. Açılıyor bak.
Benjamin'in duruşu hiç bozulmasa da telaşlandığı kesin.
Hello dedi.
Eve giren kişi arkadaşı mı yoksa bir hırsız mı?
Evet. Telaşlanıyor.
Burası netleşmeyen kısım.
Ama bir cevap vermiyor, bir şey yapmıyor.
Aslında kendini o kadar çok kaptırmış ki yüzüne gelen bir sinek bile buna engel olmuyor.
Oha abi artık yuh ya.
Şimdiki görüntü
Benjamin Bennett'i arama sırası bende arkadaşlar. Tamam. Buraya kadar bu yeterli. Şimdi Benjamin Bennett'i arıyoruz ve şeytanın oğlu olduğunu soracağım. Yani ben bir şey sormayacağım. O söyler büyük ihtimal. Çünkü arayanları tehdit ediyormuş, bir şeyler yapıyormuş. Bakalım. Eğer bir şey olursa, bana bir şey olursa kanalın şifresi 123 arkadaşlar, girip şey yapabilirsiniz. Bunu arayanlar sakın aramayın. Dediğim gibi numarayı göstermeyeceğim zaten. Sakın aramayın. Arıyorum o zaman. Bir iki tane AN eksik yazdık. Tamam. Arıyorum arkadaşlar.
Bunların hepsi şeytanın oyunları. Ben anlıyorum arkadaşlar. Deep Web'de bunların hepsinin numarası var. Ve Deep Web herkes giremiyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Bu tip vakalar olduğunda ben onları görürsem peşini bırakmayıp hepsinin numarasını bulup arayacağım. Ve numaralar çok değişik gerçekten. Harbiden çok değişik arkadaşlar. Aramamı istiyorsanız bir dahaki videolarda bu videoya bir like atın ve yorum atın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay. Sonunda bitti ya. Kepi takayım ver biraz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?